Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel iki rengin uyumu ve iki sırada biten güzel kolay bir örgü modelinin yapılışını hazırladım ve bu güzel modelimizin yapılış aşamasını beraber çalışarak görelim istedim. Arkadaşlar, eğer bu güzel modelleri benimle çalışmak isterseniz kanalıma abone olarak ve zil butonunu aktif hale getirip diğer paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Modelimi hazırladığım modelin üzerine tekrar sizlere göstermek istiyorum. Arka yönünden bir sıra ters örgü örüyorum. Lastik başlama noktasına gelince sizlere bırakıyorum. Dilediğiniz lastik çalışması yapabilirsiniz. Ben yine diğer örgü modellerde olduğu gibi boncuk başlama tekniğini uyguladım. Bu şekilde ters örgü örüp geçiyorum. Evet arkadaşlar, tek bir sıramı ördükten sonra hemen <clears throat> diğer renkli ipime geçiş yapıyorum. Zemini bu şekilde hazırlamıştım. Hemen nasıl yaptığımızı diğer renk geçişinden başlayalım. İki ilmeğimi iki ilmeğimi ördüm. İpimi öne aldım. İki ilmeği birden ördüm. İlmekten çıkarmadan arkasındaki ilmeği de alarak üç ilmekten iki ilmek yaptım. Tekrar ipimi öne aldım. Yine önce iki ilmek, arkasındaki ilmeği çıkarmadan üç ilmeği iki ilmeğe düşürdüm. Tekrar ipimi öne aldım. Arkasındaki ilmeği örüp üç ilmekten iki ilmek artırma işlemiyle ilmeğimi zaten tamamlamış oluyorum. Hemen sıramı ipimi öne aldım.
Bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. üç ilmek kesip bir arttırıyorum. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. <clears throat> İlmeğimin kenar ilmek olarak üç tane var. iki tanesini kapatıyorum. Birini düz örüyorum. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünde yine kenar ilmeğimle arttırdığım ilmeğimi kesiyorum. İki ilmeğim tekrar kaldı. Tekrar ipimi arkaya alarak önce iki tane ilmeğimi hemen onun arttırdığım ilmeğimle üç ilmek birden kesip yine iki ilmeğe düşürüyorum. Yine ipimi arkada. Önce iki ilmeğimi tersten örüyorum. Tekrar üçüncü arttırdığım ilmeğimi alıp iki ilmek olarak örüyorum. İpim arkada. Burada arttırma işlemi oluyor. Arkasındaki ilmeğimi tekrar örüp iki ilmek. Arttırma işlemi yapacağım için iki, üçüncü ilmekle bir, arkasındaki ilmeği alıyorum. Yani üç ilmek gibi iki ilmeğe düşürdüm. Bu sıramı da bu şekilde bakın arttırdığım ilmekle üç ilmek. Burada üç ilmek gibi gözüküyor. Önce iki ilmeği tekrar bunu da göstereyim. İpimi arkada arttırma işlemi yapıyorum. İpimin çıkarmadan hemen arkasındaki ilmekten bir ilmek daha alıp iki ilmeğe düşürüyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Sıramızı bakın bu şekilde tamamladım. Bu örneğimizi çalışıyoruz. Ön yüzü ve arka yüzü aynı ilmeklerden aynı örnek çalışması, hem arka yüzü hem ön yüzü aynı şekilde örüyoruz. Tekrar kenar ilmeğimi aldım. Bakın arttırdığım ilmeğim vardı. Önce onlar ikisini bir kesiyorum. İpimi tekrar öne alıyorum. Önce iki ilmek, sonra arkasındaki arttırdığım ilmeğimi alıp üçünü birden örüyorum. İpimi öne aldım. Bir, iki ilmeği ördüm. Üçüncü ilmeği de alarak iki ilmek çalıştım. Sıramızı yine bu şekilde tamamlıyoruz.
Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. Arka yönüne geldim. Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Her iki tarafı da güzel bir model. Arka yüzüne geldim. Hemen arka yüzünde yine önce arttırdığım ilmeğimle diğer ilmeğimi ikisini bir kesiyorum. İpimi arkaya aldım. Önce iki ilmeğimi ilmeğimi şişten çıkarmadan üç ilmeği birden çıkartıyorum. İpim arkada. Yine önce iki, sonra üçüncü ilmeği de alarak çıkartıyorum. İpim yine arkada. Bir arttırma işlemini burada unuttuk. Bir ve üçüncü ilmekle çıkardım. Bu şekilde tekrar bu sıramızı oluşturuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bakın ne yaptık? bir, iki, üç, dört sıramızı ördük. Tekrar bu sıramızda da aynı işlemi yapıyorum. Yine arttırdım ilmeğimle ikisini bir kapatıyorum. İpim önde. Önce iki ilmeğimi kapatıp üçüncü ilmekten aldığım ilmeğimi iki ilmek olarak çalışıyorum. İpim önde, iki ilmek, sonra arkasındaki ilmeği alıyorum ve bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Sıramı tekrar tamamladım. Bu sıramı da bitiriyorum. Yine önce iki ilmeğimi kapatıyorum. İpim arkada, iki ilmek şişten çıkarmadan üçüncü ilmeği de alıp yine aynı işlemi yaparak sıramı tamamlıyorum.
Evet arkadaşlar, altı sıramızı ördükten sonra şu beyazlar altı sıra, yeşil rengim dört sıra. Hemen diğer renge geçiş yapmak istiyorum. Modelimin çünkü e, desen çalışmasını bitirdik. Tüm ilmeklerimi her birini düz örgü yaparak ilerliyorum. Modelimin bu şekilde devam ediyor. Örnek kısmını bahsettiğim gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra örnek çalışması yapıyorum. dört sıra aradaki renk geçişi çalışıyoruz ve modelimiz bu şekilde ilerliyor. Gerçekten hem kolay hem gösterişli bir örgü modeli olduğunu düşünerek bu güzel modelimin sizlere e, anlatmak istedim. Arkadaşlar, bu ve benzer içerikler için kanalıma ücretsiz abone olmayı ve zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayınız. Değişik yeni e, örgü modeller için buradayım. Bu güzel modelimizi nereye kullanırız sorusuna gelince bir e, crop hırka ya da kazak gibi, yelek gibi birçok örgüleri de kullanabilirsiniz. Dilerseniz e, sade tek renk çalışabilirsiniz. Dilerseniz benim çalıştığım gibi iki renkli e, güzel bir örgü olacağını düşünüyorum. Bu güzel modelimizin de sonuna geldik. Beni buraya kadar dinlediyseniz teşekkür eder. Diğer videoda farklı değişik örgü modellerinde buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler dilerim. İyi günler.